Hamıya salam dostlar.
Herkese salam dostlar. Bu günləri e-futbolda bir maç oynayacağıq. Sonra da paket açacağıq.
Gerçək adamla oynayaq yoxsa?
Liqa. Liqanı düşmüşükdür.
Durun.
Çünki dostlar, bunun bir dənə bir videosu çəkmişdik. Ondan bəri heç oynamıram. Okey. Ne anladım abi?
Bu bize atır Messi'ye.
Çıx. Geçen sıradayıq birinci.
Full birinci.
No yaxşı.
Onayla.
Yəni dostlar, oyun oynamaya çalışırıq. Oynayırıq da. Baxaq nələr olacaq. Bizim kadro şöyle: Mbappe, Kylian Mbappe, Ronaldo zat. Bunun sürəsi dolmuyor. Bizim olur.
Odur.
Süre yoxdur. Bizimdir. Onun başımız çıxmır dostlar.
O bizimdir həqiqətən.
Onda biz nə qədər adam alaq. Bu mahnıda da nə qədər qoydu. Elə eyni mahnı.
Ben güclü mahnı yox.
Bunun adı Cristiano dostlar.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel
Adam ücretsiz paketten
neşesine
Ücretsiz paketten Messi mi?
güzel bir maç bekliyor. Ne enerji ama tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Gördüğünüz üzere tehlikeli bir vuruş.
Güclü çıxartıb.
Kasarken karşıma
Karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi.
Ronaldo.
Gol. Gidiş.
Spor golü buluyor.
Gözləyin dostlar, 2 saniyə mən mahnımı qoyum gəlirəm.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Gəldik.
Antalyaspor öne geçiyor. Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak. Cristiano Ronaldo ilerleyecek bir yol buldu.
Müthiş bir hareket.
Dostlar, siz e-futbol oynuyorsunuzsa kadronuz neçə şeydir ki?
Ve top sahipsiz kaldı.
Bizimki 2000 neçə idi yadımdan çıxdı.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Şutu gönderdi.
Ah.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu. Sert bir müdahale oldu. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor.
Dostlar, ben kafa topu içinde bizim sesimiz çok şey çıxdı.
İsabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi.
Az. Mahnı kafa topu içinde mahnı
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Daha iyisini yapabilirdi.
Ronaldo
O da bunun farkında. Ondan daha iyisini bekliyorduk.
Hamko, Hako.
Boş alana iyi pas.
Bıraktı.
Kaleci halinden memnun. Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir. Ama önümüzde daha koskocaman bir 45 dakika var.
Uzandı düşüyor.
Ve yardımcı hakem offside diyor.
İndi başlayırıq dostlar.
Babu.
Diego Carlos. Cristiano Ronaldo. Ve topu kaptırdı. Veysel Sarı. Safuri. Güray Vural. Gajic. Geri ortaya yolladı. Diego Carlos.
Onu
Messi. Cristiano Ronaldo.
Dakika qurtar dostlar.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor. Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler. Yeniden bir aradayız. Galatasaray için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir. Cristiano Ronaldo. Karşı atak başladı.
Cristiano Ronaldo şansını deneyecek. Açılmak için çok beklediler. Kontratak yapacaklarsa biraz daha tempo ve kararlılık görmemiz gerekiyor.
Düz dostlar, mən oynayıram.
Taç. Üzerinde ciddi baskı var gibi. Evet, o gerçekten maçta fark yaratabilen bir oyuncu. Boş bırakılırsa illa bir şeyler yapacaktır. Barış Alper Yılmaz.
The attendance for this match was 71,550.
Kaluzinski. Safuri. Etrafında kimse yok. Güray Vural. Kafaya çıktı. Ve top dışarıda. Ah be. Ne fırsat ama. Ne fırsat ama.
Substitution in progress.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Antalya Spor ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Güzel oynayır.
Safuri. Sağ oynuyor. Safuri. Bünyamin Balcı. Safuri. Oh, çok yaklaştı.
Galatasaray 0, Antalya Spor 1.
Ve top kaleciye dönüyor. Galatasaray için durum pek iç açıcı durmuyor. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler. Messi, Cristiano Ronaldo. Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı. Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar. Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Versən? Söndürürüm.
Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Messi. Deniyor. Gol şansı. Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım. Vargas ve kaleci dikkatinden ödün vermiyor.
Uduzsaq düşürüm ha.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
İkinci sıraya.
Oynayayım mı?
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Dakikalar 80 bu arada.
Messi. Kaleye yaklaşıyor. Müthiş fırsat.
Allah sana.
He, gol.
Berabere kaldık.
Bunu burada
Dostlar, mən indi bir dənə gol atıram.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı. Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı. Son dakikalarda skor yeniden eşit. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek sorun. Buraya kadar
Dostlar, berabere kaldık.
Görüşürüz.
olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi
Dostlar, paket açaq videonu tamamdır. Neçə dəqiqə oldu?
9 dəqiqə də atamadık.
Görüşürüz.
Fenerbahçe bizə çatır. Həmin şey. Dostlar, 102 dənə şey atırıq kart. Paket.
Hansını açaq? Ronaldo. Oy. Ronaldo'dan paket gedirsə. Kim açaq? Tam açıq açaq. Sən açsan. Mən baxım. Aha. Ya aha. Heç olmaz 90 74. Qəşəng dostlar. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Heyler.
Hə.
Sağ olun dostlar. Görüşmek üzere.